Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz biraz tarlada çapa yaptık. Eve çay koymuştum. Çaya geldim. Onu götürmeye. Çayımı demledim. Şöyle. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle çöksün. Anacığımla babacığım tarlada. Sen demle gel dediler. Şöyle. Bardaklarımı da koydum. Fazla koydum. Belki gelen olur. Yengem var tarlada, onu da çağırırız diye. Babam gripin istedi bir tane. Başım ağrıyor dedi. Şöyle bisküvimi, bisküvi de koydum. Suyumu koydum. Şöyle çayım, <clears throat> çayım da kaynadı. Şöyle. Bunu kapatayım. Şöyle. Şöyle kenarına koyacağım. Götüreceğim arkadaşlar tarlaya. Şöyle koydum. Şurada anacığım salatalıkları koyu koyu vermiş. Getirmiş gelmiş yeriz diye. Tarlada da var. Biraz toplayabilirsem toplayacağım. Toplayamazsam onlar toplarlar. Birkaç da ben götüreceğim yine. Arkadaşlar şöyle <laughs> gelirken ben bardağı yere düşürmüşüm. Oraya vardım, eksik çıktı. Şöyle şu otların üstüne düşmüş herhalde. Şuradan şöyle gitmiştim. Hiç şıngırdamadı da. Ha. Evet var, tam yerine konmuş bak, konmuş gibi şöyle. Şıngırdamadı da. Oraya vardım, eksik. Şöyle. Orada babamla annem oturuyorlar. Şuraya oturup çaycağızımızı da içeceğiz. Baba sana gripin çok zararlı değil mi? Öyle ikide bir atıyorsun.
Şapkanı
Ha? Atmadın mı?
Diyemem.
Şöyle. Çayımızı da katalım.
Yenge de
Yengem bardak getirdim, onu da ünleyelim. Bakayım. Şöyle. Şeyime yerleştireyim tripoda. Ben çay. Yengemi çağırayım mı?
Çağır.
Yenge!
O şey,
Yenge!
hocam elli yenge vardı.
Hüsnü yenge!
Şeyde geldi, Günüce geldi biliyor musun?
Dur oğlum.
Yok mu anne orada?
Geldi dumanca falan şey
Vardır.
Sanki gör.
sabahlara kadar bağırdığını ben biliyorum. Kuyruk sokmuştu. Onlarda böyle şey mi var ya, buz mu var, şey mi var, yok.
Güzeldi.
Gel çay içelim.
Deniz tutuldu bir zaman ara bir tane vardı, onu güzel. Ahmet Aga'nın aldığı tarlanın orada nar vardı ortada.
Yavrucuğum.
Anne.
Bunun tuzu kalmış.
Orada oturdu biliyorum ben ya.
Abu. Gördün mü, her şeyi getirdim, tuzu mu kalmış?
Tuzu kalmış.
<laughs> Neyse onu da alayım geleyim anne.
Al gel.
<laughs> Baba.
Yo çocuğu da yorduk ya.
Bir de çap.
Böyle çocuğu da yoruyoruz ya.
Olsun olsun diye.
Neyse lafın yarım kaldı, geleceğim ben. <laughs>
Allah Allah. Dursun bakalım hadi biz gelese.
Ben hemen alır geliyorum.
Al gel. Tuzunu unutmuş. Bilirim.
Yavaş yavaş güzel.
Ben onu tanımam, unutmuyorum. Şey vardı.
Yavaş.
Rahmetli Şerif'le beraber arkadaştık biz. Onunla okul çocuklarını seyre giderdik. O zaman onun yanındaydım.
Ben bileyim.
Ondan geri şeyde kapının ağzında felç oldu. Anamgilin ahırın ağzında. Karagöz amca rahmetlik böyle kolunu ebiştirdi, sarındı gitti, onu bilirim ben çocukluğumuz. Bir daha gelmedi.
Ondan sonra deniz sokunda ana dana var, onu güzeldi ya.
Bir daha gelmedi gari. Orada durdu.
Ta şeyden mesela Ahmet Aga'nın tarlasını oraya götürür ben biliyorum.
Şimdi ne var Ay Osman? Şimdi bir taksi çağırırsın. Hemen götürttürürsün bir araba. Şimdi her yer araba, her yer taksi.
O zaman yaklaşık oldu yani şöyle ya Dudumanca ya da şey Kocamelli.
Yok o Hmm.
Sabahlara kadar kaç gün bağırdı böyle. Kuyruk sokmuştu.
Yok o.
Et yer almış orada sokmuş.
Böyle bir şey Allah göstermesin.
Öyle dediler yani. Ben Duduman'ı da bilirim ben. Aklım öyle.
Bu, bu günler yok.
Karagöz'ün arasını.
Ne var şimdi her şey bol da. Gençlerimiz çalışsa daha iyi olacak. Görmeyen hırsızlığa gidiyorlar. Niye öyle diyorsunuz? Çalışın diyorum ben. Her yer işindi çalışana. Kanaat edeceğim.
Allah.
Hmm. Onlar da öyle kolayını bulmuş. Yoksa çocukluktan öyle mi alıştırmışlar? Bak yani o hırsızlara televizyonda seyredeyim ben. Allah'ım Cenab-ı. Yapacak yok. Olunca öyle. Tuzunu,
Baktım bir de tek tek ne eksik diye. O eksikmiş.
tuzunu unutmuş. Tuzunu unutmuş.
<laughs> Tuzu eksikmiş.
Otlar, otların üstüne otur annem öte.
Şunu altı, altında böcü börtü olmasın anne.
Önde çapıyı at. Yeni attık ya. Onları yeni attık ya.
He?
Çapıyı öte at.
Öyle mi yapayım? Tamam.
Çapıyı öte koy öyle. Hı. Gel. Yengen de ötelerini oturur.
Şöyle buraya oturayım ben şurada.
Ha, otur otur annem. Ha.
Oh bismillahirrahmanirrahim.
Ver o tuzu bakalım sen bir.
Ee baba anlattın koca melli yengeni.
Ha, anlat.
Anlattım.
Ben yarım yamalak duyamadım işte.
Şey anam o işte kuyruklu sokmuş o. Eski de onu anladı.
Öyle.
Kendini kuyruklu soktuğundan baban gar herkes onu anladı ya. Çok zormuş.
Ama babamı incitti bu sefer tabii.
Evet yani kuyruklu dökülüp sıcak.
Bu beni de çok incitiyor anne. Ondan korkuyorum da geçen samana da Recep dedi ikimiz gidelim dedi.
Hı, hı.
Ben dedim ben gidip yapamam Recep dedim. Beni öldürüyor dedim. Sanki akrep soktu dedim. Beni öldürüyor dedim.
Şimdi, şimdi baban da, baban da ne etti?
Bir daha baktım. Kendiciği gitti. Heh.
Yardım etti ya bana. Ne?
Bana diye yardım et diye Fatoş diye Recep'e diye. Kusura bakma diye. Sen bana yardım edemem diye.
Ya sabah akşam ben samanın içindeyim ama onu katarken altında olur da olur.
Olur anam taban olabilir.
Kendimi risk atmak istemedim.
Oluyor oluyor.
Olmaz.
Görmedim ne zaman ya.
Taban dolu.
Değil mi?
Tavuk içeri tavuk tuttu ya.
Değil mi? Bir ara bizim ahırı koca bir şeydi değil mi baba?
Ha.
Onu mu diyor?
Ha.
Allah göstermesin ha.
İşte ben korkuyorum yani bu vakit olduğunda korkuyorum.
Samanı temizleydi galiba.
Ahırın yüzünde taşla böyle ahırın yüzünde apalayıp durup kaç sever gördük evvel. Dur, orada durar.
Şimdi benim tavuklar da kapalı, yine tavuklar akrebi topluyor. E, kapalı olunca nasıl toplayacak?
Allah korusun anam, Allah korusun.
Tabii. Ekseri gece çıkıyor kızım bunlar gece.
Lanetli. Çay da güzel demlenmiş baksana maşallah. Kınalı çay olmuş ya.
Bu defa ben demledim. Babamla geçen sen de ben de
Ha.
Ha, ha, çok bu sefer de güzel olmuş çay bari.
dedik de bu defa ben demledim gari.
Al beni diye baksana iç diye.
<laughs>
Ne edelim anam bu yorgunluk çayı buraya ikindine alışmışız biz.
Ama ne güzel baksana yeşilliğin içinde.
Ha, ya evin üstüne çıkıp içeceğiz. Orada yeşilliktir. Her yer manzaralı.
Şimdi herkes bunu imreşiyor.
Ya da burada kuyun başında içeriz.
Öyle.
Ha.
Herkes imreşiyor bu mesele.
Hı, doğru.
Ya tabii baba herkesin böyle evinin yanında.
Yapmıyor. Yapsalar ya düşünün yani dedim yap kuyun başına diyorum ben.
Hiç yapamam mı yok kadına.
Ya işte oncağız da yapamıyor. Yapabilse
Ya
Kadın.
yapacak.
çocukları var yap dedi de zor zor yaparlar ya.
Aslında yine yapmış olsalar rahat eder o da.
Değil mi? Hindi değil mi? O da böyle arayıp görmez. Yol arıyorlar atar o davarlarını.
Tabii canım.
Vallahi öyle bir ya, mallarını,
Kime ne?
Sene, seneye de sen ona şeye eksin o.
davarlarını yedirirdi.
Her sene diye zaman her sene.
Bizim ha?
İkisinin bizim o kuyunun yanına öyle yakıyorsa değil mi hindi?
Ha. Kuyuları var orada. İşte yengem yalnız nasıl yapsın? Gel yenge gel.
Ondan ne yapsın diye.
Ya bizim oraya eksin ya.
Ekse ne yiyecek ki karı edemedik geri.
Olsun ekiyorsa çocuk.
O bizim kuyunun altını ilen diyen, ekiyorsa der diyen, davarlara rezil olursa karı diyen değil
Ha?
Gel yenge.
mi? Böyle kuzu otur gelin gel.
Gel. Neyse biz böyle çayımıza devam edelim arkadaşlar.
Gel.
Ot toplam.
Yengem de geldi. Gel yenge.
Ha arkadaşlar.
Heh.
Şey diyen atmıyorum.
Yengemin çayını da kat vereyim.
Çapa çapa.
Bak bak.
Çapayı diyen atmıyorum ya ben de.
Yengen otur.
Bir.
İyi diyorsa olma mı diyen.
Yenge bir kaşık yeter mi şeker? Sen şekersiz mi içiyordun?
Az olsun.
Ha? Sende şeker vardı değil mi? Dur, duracağım dökem. Çok zarar etme.
Öyle yorulmuş değil ya.
Yeter.
Aklından gelmeyecek bir şey değil.
Şekersiz de içemez mi yok?
Biz de, biz de zarar etmeyelim.
Ha.
Yengeme de zarar ettirmeyelim.
Şeker çok pahalanmış gari. Az içik.
Ha, yirmi beş otuz lira canım.
Ben azalttım açık hiç olmasa değil mi?
Vallahi.
Öyle.
Sizinkini ben içerim yani.
Bayağı ha?
İkişer lira katılıyor bunlar.
Hadi.
Hı.
Sizinkini ben içiverin ya.
Ben de ayağın beriye dokunmasın da şey.
Heh, hadi al yenge.
Ha.
Şuraya üç, üç cezine koyuyorum ya şuraya.
Görüyor. Buraya iki canı koyuyor. Çok kuma. Çok kuma. Çok kuma.
Koydum.
Yazıyor.
Baba sen ha yemeyeceksin.
Kurban yemezsin. Hiç yesen çayda.
Ha neyse galiba.
Ne? Yeni mi geldi Osman Aga?
Babam yenge geldi, yenge, çay koyuver dedi. Çay koydum.
Abi oğlum püskürdü koymuşsun sen buraya bu.
Ye ye.
Oh.
Ama gerçi onda da var şeker. Değil mi?
Burada şeker pek şey etmiyorum da.
Hı?
Şey, tabii aç da kendin git alacak.
Tabii.
Sen tansiyon hapı kullanıyor musun şimdi?
Hı.
Şeker?
Şeker kullanıyor.
Ha.
E, tabii günlük kullanması gerekiyor yani varsa.
Şeker kullanıyorum.
Bilmiyorum gelin bana bilmiyorum bak.
Karınca.
Ben dün işte şeker hapları bittiydi.
Isırır.
Kuş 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 kadar mı?
Yok karınca.
Bir hafta kadar artık sallanmaya başladı.
Ha.
Yazdırdı geldi gör. Ben raporları yeniletsin diye ben onu ettim etmedim bilmiyorum gel.
Yine atacaksın.
Bakalım gari gelin. Benim de ne çıkar?
Ya ilaçlarınızı kullanacaksınız.
Yani sabah ben beş tane sabahleyin bırakıyorum.
Beş tane. Senin bayağı var ya.
Hmm.
Şu topalan şurasının kokusu çok hoşuma gidiyor benim.
İyi mi?
Hem yerim. Hele tazesi çok güzel oluyor.
İyi.
De baban gibi gari.
Şu topalan şu kökü.
İç, içi apapak olur onun kar gibi olur.
He? Şu topalan kökü baba. Kökü kökü.
Yok apapak olur içi.
Eskiden çocuklara şey yaparlarmış bunu. Altları pişik olmasın diye.
İyi ya.
Tabii kuruturlarmış.
Döverlerdi onu.
Ve kurudup da mı ekiyorlarmış ha?
Vururlar ekerlerdi öyle.
Hakan'a mı niye dövdü de Sunan'ı rahmetlicik götürüyordu.
Ha.
Türül türül kokarmış. Bilmem
Hmm.
Baksana mis gibi.
neyse olur da böyle.
Koktuğunu lan bilmeyen de.
Mis gibi kokuyor.
Hmm, kokar.
Becerem öyle dermiş.
Yetti yapamaz motoru gari benim dengene domatesi kurudu gidiyor.
Ekti kokuluca çocuklar dermiş severken.
Ekki kokulusu. Ha benimkinde de var gelin orada.
Bizim yeri var.
Benim de var.
Ha.
Kız sen benim orayı görsen keşke marken dikmeydim.
O gar öyle diyordu dedi. Hemen kaç sefer gelin iki, üçüncü ilaç olacak.
Hakikaten mis gibi kokuyor.
İki sefer attık gene daha aynı.
Hiç.
Motor bozuldu.
O içinde baksana.
Ama acıymış buraya.
Yetmiş, yetmiş lira
Burası acı.
Yerine gidiyor kız.
aldı adam.
Ha?
Şu kökler iyi oluyor.
Sadece şey çıkıyor sonra da aklıma yetmiş lira aldım.
Yani her şey pahalanmış.
Yaptırdın mı?
Evvelki gibi mi vallahi az.
Yaptırdım da yetmiş kağıt aldım.
Verdin.
Az değil.
Baba paranın bir değeri kalmadı.
Yok.
Kalmadı
Vallahi ya.
Kazanması zor.
kalmadı.
Eskiye göre kazanması zor da bir değeri kalmadı.
Halbuki sen bir şey yok.
Harcaması da kolay.
İpini, ipi çıkmış orada onu da verdi. Bir de şöyle bir şey var.
Heh.
O da çıkıntı.
Yani öyle atıyorsa bir çeçik atayım bakayım da yok.
Yapacak.
Ahmet'ikini getirdiydin.
Yok yok.
On da arabanın üstünde suyunu görmüş borusunu yapılmaya gitti.
Krallar.
Ama diye arabada sallandı sur olmuş bu diye.
Krallar. Krallar.
Öyle.
Onlar balık masa bilmiyor.
Bir sen neyse.
Atmadı işte arabanın üstüne koyuyormuşlar ilacıyla.
Değil mi?
Olmaz öyle.
Senin üstünde değil mi? Arabanın içine gitmedi mi?
Ya onu adam akıllı yerleştirdim ben.
Ya şimdi
Tabii.
Gencile sen bilirsin.
e, süt arabasında şey bir olur mu canım? Seninki oturağına koymuşsun.
Tamam.
Süt arabasını ister istemez tangırdamıştır.
Yok
Arkasına koyduk
Öyle şu taraf.
oturan olmadım.
da oturttuk iyice.
Arkaya koydum. Ama ya oturttum baktım virajlarda hızlı girmedim yani.
Sen iyice koymuşsundur.
Ee, kendin gibi şey etme be.
Baba sen de yavaş gitmiyorsun yani.
Hı.
Ha, yavaş gider o.
Hı.
Ya kızım araba seri araba bizim araba.
Babam yavaş gider anne.
Gitmedi miydi? E, devirden düşüyor.
Sen böyle çapıya mı geldin Ülke?
İyi azıcık ot yoluyorum, azıcık çapa yapıyoruz işte.
Hı. İyi.
Azıcık yattık dinlendik anacımla.
Ah git Osman'ım vay.
Hı.
Ha. Biberlerde de kuruyor.
Vallahi iki saat uyumuşuz herhalde.
Niye öyle bilme.
E, sabah, sabah mı geldin sen?
Aha, sabah geldim saat dokuz on on.
Recep burada bugün.
Aha, burada.
Hı.
Uğramadım galiba bakkala ben baktım taksi yok burada galiba dedim.
Yarın işe gidecek.
Yarın mı?
Ha, yarın işe gidecek o.
Tamam.
Benim baş olmuyor. Hiç olmazsa dedim sabahla oraya o çapaladı. Bura öyle yarım çuval ot çıktı ben ettim.
Yoksa yaprakları o
E bak ne oldu?
Eğer otun hakkından gelemeyeceksin etmeye. Ben dün da ikinden önce geldim de.
kırmızı böceği var. Kabuklu böceği onlar yapmış bak.
Bugün gelemedim.
Ha, bak şu.
İki sefer yoldan döndüm. Bugün öyle nazım bir hastayım.
Şu arın şura.
Bir hafta attım da açıkın sesine geldim.
Ya, ne bileyim, zor da yalnız da bu işler. Şura kadar çapalamış bak anam burada az. Şu ilerisinde çok yok.
Şimdi geldi gitti öyle vurun durun etrafını.
Yalnız işi değil bu bahçıvanlık.
Değil mi?
Zor iş anam zor.
Yani çok dedik ya kendini mahvediyor.
Topalak olmasa bir şey değil olsun. Topalak ellerim kalmadı.
Ya burada her tarafı.
Yenge topala ya örtüp geçeceksin aslında yoluyoruz. Biz de uğraşmayacağımışız aslında. Çapalayıp geçeceğimiş.
E, ta
Dur.
Şöyle şöyle üstünü örtüp geçeceğimişin altında sararırmış.
dolanıyor.
Ama illaki biz alışkanlık olmuş böyle yolacağız.
Şimdi
Yoluyoruz ama
geçen sene evvel sene böyle.
Yok canım gene aynı fışkırıyor.
şurada kalıyor, gene kalıyor, gene kalıyor.
Kalıyor kalıyor.
Bana bak.
Ne?
Şuradan kopuyor, ertesi güne gene çıkıyor.
Geçen sene evvel sene üç sene orada. İşte örttüm geçiyor bu çocuk.
Ee ne oldu sonra?
Hiç.
Çıktı mı?
Çıkmam.
Çıkıyor çıkıyor.
Ben bilmiyorum, öyle diyorlar yani. Şöyle örtüp geçecekmişim üstünü.
Hı.
Çıkar.
Kim?
Çıkar anam.
Aynı oluyor gene.
Topalak ille ilacıymış.
İlla
Topalak ilacı ayrıymış, ot ilacı ayrıymış.
Hı.
Topalağı atacağım.
maşallah ki Mollaların oğlu orada adam şey gibi ya çok yürük gibi.
He.
Yok.
Ama o bu
Hem ilaç atarım çocuğu.
İlaç.
her sene baba o işi yaptığı için ilmini biliyor artık.
Tabii anlat şunu.
Tabii.
Yaptığı işi bile şöyle bir baksan e, salatalık dikmiş.
Gece
Şöyle bir baktık doğru yapmış böyle.
Ben de yapardım onu
Kalem gibi.
Yer salatalığı
ama
Çok güzel.
mı gari yer mi?
Ha, yer salatalığı dikmiş.
Nereye dikiyorsun?
Hani damlamaları çekmiş bizim gibi öyle böyle değil.
hani
Böyle tam kalem gibi. Çok güzel.
Recep öyle yapıyor işte onu.
Hemen suyu güzel gider öyle tabii.
Ha.
Recep vermedi bu eğri belli bunlar dedi.
Hı.
Recep'e kalsa burayı düzgünce yapardı o. Siz de Recep toprağını çok alıyor diye yaptırmamışsınız.
Böyle değil anam. O da yoruldu o zaman.
Yok yok.
Yoruldu çocuğum.
Yoruldu canım.
Yok Recep şimdi doğru güzel yapar da toprağını çok alıyor arasını.
Evet.
Hı.
Ondan yaptırmayız bunlar bence.
Bizim boş ilcezleri topraklı olsun diker deriz.
Ama son başı var ya şey, bıçağı iyiymiş şeyin yeniledim diye evet doğru.
Tabii.
Burayı bir daha sürdü ya.
Tamamen şey yaptı yani.
Bu sene kabacıydı bura.
Bana gitti yani. Baba.
Benim orada güzeldi.
Hmm, kabacıydı da. Biberde de hastalık var. Aynı bak orada biriyle var. Şey hmm, ilaç.
Baba seninle biz bir motor alalım. Bir de patoz alalım arkasına.
Geçen sene ilaç dokandıydı. Aynı o şekilde onlar da var öyle
İkimiz bir
Şimdi daha vallahi şey sayın alacaktık ya.
biberde.
alalım babaya. İkimiz bir.
Her ay on bin lira yatıracaktık her ay, her sene.
Değil mi? Şimdi de borcu ödenecekti vallahi.
O ödenecek etmedi işte.
Öyle öyle değil mi? on bin lira ne olacak ya ki?
Ben, benim hayalim almak ileride. Ama yapayım ama yapmayayım bu işi.
Ya çok illa aldım olacak kızım.
Şöyle sürmesi hoşuma gidiyor benim.
Tarlan
Alın bakalım bir
Ya
olduktan kere zeytin
derde.
bir motor bir patos şart yani.
aralarına iyi.
Hakikaten öyle.
Ya bir de patos şart yenge. Bak, bir motor
Patozu şart.
Kendin var ya burayı var ya öyle.
patos. Hani büyük motor olmasın ama küçüğü şart.
Burayı kendin şey iki sefer sürüyorsun patozla.
Öyle. Tabii.
Kalsam olur.
İki sür, üç sür yani.
Hem hiç ağaçlar suda ısınmaz. Evet.
Ağır ağır sürersin otlu yerlere.
Şeyler de bizim Ali Budak öğretmenimiz vardı bizim.
Hasan'ı ver diye işte ya, babama aldırttım diye de Hasan'ın da vardır onda. Patron.
Tahtacı öğretmenimiz vardı Ali Budak.
Hı?
İki çapa bir su derdi. Çapalarsa su yerine geçer derdi. Hava.
Ağaçlara.
Ölmüş olacağız ya. Veli gitmiş olunca anasını karısını bulmuş da.
Kim?
Bizim Veli, Akba Veli Akbaş.
Bizim öğretmen vardı diye de
He.
Aa yavrum demiş.
tahtacı.
He.
Bir sene sonra gelsen bulurdun ama demiş öldü demiş. İyi de öğretmenimiz yapmış bir şeydi ya.
Şey, meydan kavanın oradaymış da gitmiş.
Uğraşırdık şeyler uğraşırdık. Beni kovariyesine uğraşırdık.
Evini sonra sonra bulmuş o veli de.
Korku düştüğünü bileyim ben.
Velinin gezmediği yeri.
Maşallah Veli amca da gezmediği yer yok onun da.
Ha.
Evet arıyor beni ara.
Geçenlerde hanım azıcık rahatsız olduğunda gidiyormuş, kalkıyormuş, bir bakmış adam yok.
Üç gün arasında aradı gene.
Alzheimer varmış. Bir bakmış yok. Gidiyor kadın. Ünledim ben çay içecektik. Tam arkadaşlar da vardı. Yenge yenge gel buraya gel. Bakkalın yanına çağır.
Diye.
Çay da verdim.
O kadar kava geçiyor ya gari.
O içerken sonra şey vardı. E, Havana Baba vardı. Havana değil. Ferhan Baba vardı. Abam dedi onun eşinin haberi yoktur dedi. Halbuki adamcağız lavaboya gitmiş.
He?
Lavaboya gitmiş. Tuvalete lavaboya gitmiş.
Ee,
Ellerini <laughs> ayaklarını yıkama. Ee, kadın bir bakmış yok.
Bir bakmış yok.
Beni koymuş gitmiş diye düşmüş yola gidiyor.
e, belki de duruş olması da.
Ama işte aklı ona göre gidiyor baba.
Ama kafa atık. Kafa.
Alzheimer öyle yani. Ondan geldi orada çay içtiler, sonra Perihan abayla beraber gittiler galiba.
Onu diye Veli Boğatıra vardı diye. Boğatıra'ydı ameliyat etti beni aldık diye. Biraz boğaz tabii bile zorladı ya. Boğazdan almışlar.
O yüzden nasıl anlıyor ki?
Buradan almış.
Demek ki işte teknoloji ilerlemiş artık.
İşte alet varmış ya şimdi bir. Şimdi bir alet varmış ama. Robot mu diyor.
Aynı şey gibi televizyon gibi bileyim mesela bir şey vardır. Onu tanıyor. Tam yerine vardı mıydı? Demek ki oradan alıyor onu.
Hı.
Tek de son başı bir ilaç çalıyor.
Ha, öyle diye. Zor oldu ama
Demek ki öyle.
Olabilir.
diye ameliyatsız oldu onu diye.
Tıpta.
Yukarıdan aldı. Aldılar diye.
Hmm.
Hı.
Boğazından diye.
Çoğu şey öyleymiş.
Ben Osman'ın kızı nereye geldiğimi bilir de sana kızım o.
Allah kim ki dert verip vermen hayatmasın.
Biliyor biliyor dedim.
He, Osman bilir.
Yani bir anlık biliyor da demek ki arada kafa gidiyorsa bilmiyor.
İşte
Ha,
Veli amca biliyor zaten, değil mi?
Alzheimer oldu galiba.
abi televizyonda şey yapar ya ben diyor.
Bilmez mi?
Şey, konuşur nasıl dedi sorar bize.
Sana saz çalıyor, çalıyor mu? Devam ediyor mu?
Çalar yine çaldı şurası.
İki üç gün arasında
Karı da dinliyor. Oh diyeyim ben çok güzel diyeyim daha beter şey.
Ee, işte.
Sen ne yapacaksın? Gönülsün.
Evet.
yapacak yok anam be.
Çay varsa içelim bir daha.
Allah.
İyidir gene.
Çay mı? Baba.
Kadıncağız iyidir.
Görmedim ben işte.
Ya yani iyi çocuktu ya.
Neyse arkadaşlar biz çayımızı şöyle içelim. Bu videomuz da böyle olsun.
Ben çay versene.
Şöyle çaylı sohbetli oldu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ha.
Hoşça kalın.